Herkese tekrardan merhabalar, F-Ray Finansal Teknolojiler kanalımıza hoş geldiniz. Ben finansal analist Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber borsada öne çıkan şirketleri F-Ray platformu içerisinde analiz etmeye çalışacağız. Daha doğrusu bu tarz şirketleri nasıl bulabileceğimizi F-Ray platformunda sizlere göstermiş olacağız. Özellikle Borsa İstanbul'a ilginin bu kadar arttığı bir dönemde doğru hisseleri bulabilmek ve bu doğru hisselere doğru yerlerde yatırım yapabilmek, giriş sağlayabilmek çok çok önemli bir hale gelmiş bulunmakta. E, bizler de F-Ray platformunu en etkin şekilde kullanarak e, bu süreci yönlendirmeye çalışacağız. Şimdi F-Ray platformumuzun içerisindeyiz. Burada kullanacağımız özellik filtreleme özelliği olacak. E, özellikle burada da hazır filtrelemeler oluşturduk. Bu hazır filtrelemeleri de oluştururken konjonktürel durumları da göz önünde bulundurduğumuzu söyleyelim. Benim için bu dönemde ihracat yapan, dolar girdisi fazla olan şirketleri bir adım önde görüyorum. Ben işin açıkçası şöyle burada da F-Ray filtreleri içerisinde yurt dışı satışları yüzde yetmiş ve üstünde olan bist yüz şirketleri hazır filtresi bulunmakta. Hemen bunu bir seçelim ve karşımızda E, filtrelenen firma sayısı sekiz şeklinde gerçekleşiyor. Alarko, Borusan, Ford Oto, Koca Er Çelik Sanayi, Otokar, Pegasus ve T A V Havalimanları gibi şirketler, Türk Hava Yolları da son sırada yer alıyor. Bu tarz şirketler şu anda filtrelenmiş bulunmakta. Ben bir de bu sekiz şirketin içerisinden en ucuz olanı bulmak istiyorum. Burada da filtreleme içerisinde değerleme çarpanlarına geliyoruz. Değerleme çarpanlarından da fiyat kazanç oranlamasını, F K oranlamasını alt sınır bir, üst sınır beş olacak şekilde seçip uygula diyorum arkadaşlar. Ve karşımızda da bu sekiz şirketten sadece iki şirket kalmış bulunmakta. Bir tanesi Pegasus, bir diğeri de Türk Hava Yolları. Aslında konjonktürel durumlardan bahsettik. Evet, şu anda da yaz sezonuna girmiş bulunmaktayız yavaş yavaş. O yüzden hava yolunun göz önünde olduğunu zaten söylemeye gerek yok. Pegasus ve Türk Hava Yolları'nda bu anlamda e, bu taraftan da incelemeye çalışalım. Tekrardan ben ana sayfaya dönmek istiyorum. İki tane aynı sektörden şirketimiz olduğu için kıyaslama özelliğini kullanarak çok daha verimli bir şekilde çalışmalarımızı yürütebiliriz ve burada da zaten popüler kıyaslamalar içerisinde Türk Hava Yolları ve Pegasus hissemiz bulunmakta. Şöyle her iki şirketi de tek bir ekranda karşılaştırarak bakmaya çalışalım.
Şimdi hisse fiyatlarından daha ziyade beta değerlemeleri benim için önemli. sıfır nokta doksan altı Türk Hava Yolları'nın, sıfır nokta seksen dokuzda Pegasus'un beta değerlemesi var. Beta değerlemesi ne diye soracak arkadaşlar varsa şöyle bilgi kutucuğunu açarak açıklamaya çalışalım. Kısacası risk ölçeği bir göstergedir arkadaşlar. BIST yüz endeksine bağlı olarak fiyat hareketliliklerini ölçmeye yarayan bir özelliğimiz. Her ikisi de bire yakın seviyelerde bulunmakta. O anlamda bir sıkıntı yok. Ben son bir aylık görüntülerine bakmak istiyorum. Her ikisinin de özellikle son bir ayda Pegasus tarafından yüzde yirmi üçlük bir yaklaşık olarak fiyat artışının olduğunu gözlemlenmektedir. E, Türk Hava Yolları da yüz on iki yüzde on iki nokta on bir seviyesinde fiyat artışı gerçekleştirmiş baktığımız kadarıyla. Şu anda hafta sonu olduğumuz için günlükte bir hisse fiyat grafiğimiz yok. Ee, şöyle aylıktan da bakacak olursak yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri işte her ikisinde de gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. Daha detaylı bir şekilde zaten tekniğini yapacağız. Şöyle değerleme çarpanları tarafına iniyoruz ve karşımızda F K oranlaması zaten bizim için bir kriterdi. Türk Hava Yolları iki nokta altmış sekiz, Pegasus dört nokta yetmiş yedi seviyesinde yer alırken baktığımız zaman da her ikisinin oranlaması da kendi sektör içerisinde ucuz bir konumda yer aldığını göstermekte bizlere. Piyasa değeri bölü defter değeri oranlaması özellikle Türk Hava Yolları'nda ciddi bir ucuzluk söz konusu. Kendi sektöründe de zaten bu oranlamada yine her iki şirkette ön plana çıkmakta. Piyasa değeri bölü esas faaliyet kar trendinde de aynı durum var. E, baktığımız zaman da her iki şirketin amorti süresi oldukça kısa durmakta. Kendi sektörüne göre de zaten bu durum böyle. Hisse başına kârda her iki şirketin de güzel bir oranlaması bu değerleme çarpanında da mevcut arkadaşlar. Temettü bilgileri her iki şirkette temettü vermemekte son yıllarda. Bedel sermaye potansiyeli her iki şirketin de bedelsiz sermaye potansiyeli çok çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam Pegasus tarafında da zaten bir bedelsiz durumu söz konusu. Şu anda Türk Hava Yolları'nda da bu durumu göz ardı etmeyelim. bin T L'mize ne oldu kısmında da özellikle son bir aydaki sürece biz baktık. Bir de altı aylık sürece de hep beraber bakalım. altı aylık süreçte de Türk Hava Yolları Pegasus'a göre daha olumlu bir tabloda yer almakta. E, son altı aylık süreçte de Bitcoin haricinde her iki varlıkta e, diğer yatırım araçlarının üstünde bir karı yatırımcılarına sunmuş bulunmakta. Bunu da söylemiş olalım. Şöyle F R skorlamaya baktığımız zaman da her iki skor türünde de farklı kalemler ön plana çıksa da genel skor hemen hemen birbiriyle aynı. Türk Hava Yolları'nın skoru iki nokta altmış iki iken Pegasus'un iki nokta altmış üç olduğunu görebilmekteyiz. Türk Hava Yolları'nın en iyi olduğu kalem kaldıraç tarafı iken Pegasus'un karlılık tarafının ön plana çıktığını görebilmekteyiz arkadaşlar. Bu şekilde genel bir tablo özeti yapmış olduk. Burada ben bir de likit oranlamalarından bir cari oranlama durumuna bakmak istiyorum. Her ikisinde bir buçuk bir cari oran durumu söz konusu. Baktığımız zamanda da kendi sektörün üstünde bir e, likit varlığı da cari oran oranlaması da mevcut, olumlu duruyor bu taraflarda. Şimdi biz özet tarafına baktık. Zaten her iki şirketin de karlılık oranlarının son dönemlerde arttığını, uçuş sayılarının arttığını biliyoruz. E, ve dediğim konjonktürel durumda da yaz dönemine girmiş bulunmaktayız. E, sektör olarak da havayolu bu önümüzdeki aylarda ciddi bir e, artış, potansiyel karlılık artışlarını hisse fiyatına yansıtmakta arkadaşlar. Baktığımız zaman da rasyo değerlemelerini, değerleme çarpanlarına her iki şirketimizde ucuz konumda. E, F-Ray Score'un bilanço özet skorlamasına da baktığımızda her iki şirketin de güzel bir bilanço yapısına özet bir şekilde sahip olduğunu görebilmekteyiz. Tabii ki çok daha detaylı çalışmalarımızı özel bir şekilde Türk Hava Yolları'nın sayfasına girdikten sonra da gerçekleştirebilmekteyiz. Özellikle raporlama metinleriyle beraber yetmişten fazla rasyo çalışmalarını yürütebilmekteyiz arkadaşlar. Bir şöyle Piotrowski'sine bakalım. dokuz üzerinden altı bir toplam skorla güçlü konumda yer aldığını görebilmekteyiz. Onun dışında da Pegasus'tan önce de Türk Hava Yolları'nın bir teknik analiz çalışmasını siz değerli izleyicilerimize gerçekleştirelim. E, şimdi baktığımız zaman da hem beş günlük hem de yirmi bir günlük fiyat e, ortalama hareketlerinin üstünde bir fiyat kapanışı olduğunu görebilmekteyiz. O yüzden bu dönemde her iki ortalamada Türk Hava Yolları'nda önemli destek noktası olarak çalışacaktır. Kısa vadede E M A beş ortalamasını destek noktası olarak takip edebiliriz. Özellikle düzeltme durumlarında üç yüz on nokta yirmi dört seviyesi çalışacaktır. Onun altındaki sarkma durumlarında ise özellikle bu kısa vadedeki trendin korunması adına E M A yirmi bir ortalamasını takip edebiliriz. O seviyemizde iki yüz doksan dokuz nokta seksen yedi seviyesinde bulunmakta. Bu dönemde yukarı yönlü fiyat hareketliliklerini tabii ki bekliyoruz. O yüzden Fibonacci seviyesi olan üç yüz on dokuz seviyesi de direnç anlamında çalışacaktır. Bu seviyelere bakalım. Ee, şöyle indikatörler durumlarında da özellikle R S I, C C I ve Williams indikatörleri gibi aşırı alım ve satım durumlarında sinyaller üreten indikatörlerimiz bir aşırı alım bölgesinde bulunduğunu, bir düzeltme durumunda işlem gerçekleşebileceğini bizlere göstermekte bu üç indikatörümüz. O yüzden E M A beş ortalaması olan üç yüz on nokta yirmi dört seviyesini hafta başındaki fiyat açılışıyla beraber takip edebiliriz. M A C D tarafında da pozitif durum devam etmekte. Pozitif kesişimin etkisiyle beraber yukarı yönlü, e, bu düzeltme durumlarından sonra fiyat hareketliliğini bekleyebiliriz. Zaten şöyle baktığımız zaman da güzel bir trend oluşumunun olduğunu ve bu trend oluşumuyla beraber de yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin güçlü bir şekilde ilerleme, e, kaydettiğini görebiliriz. E, özellikle zaten şöyle bir, e, formasyon trend kırılımlarıyla beraber de, e, fiyat hedeflemesi üç yüz seksen dört yüz lira olarak şu an için Türk Hava Yolları'nda karşımızda çıkmakta arkadaşlar. Bahsettiğimiz seviyeleri takip ederek hafta içerisinde de potansiyel yükselişleri takip edebiliriz hep beraber. Türk Hava Yolları'ndan sonra Pegasus hissemize de teknik açıdan Piotroski F skoru açısından bakmış olalım. Şu şekilde yazdığımız zaman da karşımızda ekranımız çıkıyor. Hemen şöyle rasyolar tarafından Piotroski'sine bakalım. Burada da dokuz üzerinden altılık bir puanlama söz konusu olmuş arkadaşlar. Teknik analiz tarafına da geldiğimiz zaman da burada da hem beş günlük hem de yirmi bir günlük hareketli ortalamalar üstünde bir fiyat kapanışının olduğunu görmekteyiz. Bu dönemde tabii ki de her iki ortalamada destek noktası olarak çalışacaktır. Kısa vadede beş günlük ortalama düzeltme seviyelerinde ilk destek noktası olan ortalamadır dokuz yüz kırk üç nokta doksan iki seviyesi. E M A yirmi bir ortalaması içinde kısa vadeli pozitif trend durumunda takip edebileceğimiz, birazcık da kısa orta vade diyebileceğimiz bir ortalama sekiz yüz yetmiş dört nokta sıfır üç seviyesinde bulunuyor bu ortalama seviyemizde. Tabii ki yukarı yönlü hareketliliklerde de dokuz yüz seksen üç seviyesinde bir Fibonacci direnç noktamız var. Bu Fibonacci direnç noktasında hep beraber takip ediyor olacağız. İndikatörler tarafında da R S I, C C I, Williams üç indikatörde negatif durumda aşırı alım bölgesinde bulunduğunu bizlere göstermekte ve bir düzeltme sinyalinin olabileceğinden bahsediyor. Baktığımız zaman da bu düzeltme durumunda az önce de bahsettiğim, bahsettiğimiz E M A beş ortalaması olan dokuz yüz kırk üç nokta doksan iki seviyesini takip edebiliriz. M A C D'de pozitif trendine devam ediyor. Şöyle grafiğe de özet bir şekilde baktığımız zaman da çok önemli bir formasyon olan, e, çanak formasyonu ortaya çıkmakta ve, e, tepe direncine doğru hareketlenmelerle beraber buralardan şu anda satış yediğini görebilmekteyiz. dokuz yüz yetmiş dört liranın üstündeki kapanışlar o anlamda önemli olacaktır. Bu kapanışlarla beraber kırılım da çanak derinliği kadar yukarı yönlü bir hedef fiyatlaması verebiliyoruz Pegasus'a. İkinci bir senaryoda düzeltme durumunda bu çanak formasyonunu fincan kulp formasyonuna çevirmesi olacaktır. E, bu durumda da özellikle ortalama desteklerini takip etmemiz lazım.
Geri dönüş sinyalleri için e, bu hafta başın Pegasus için önemli bir gün olacağı da benziyor arkadaşlar. Özellikle tepe direncinde olması sebebiyle kırılım olursa çanağı çalıştıracak. Eğer direnç bakımından teknik düzeltmeye girerse de formasyon çanaktan fincan kulpa dönüşecek. Ona göre de reaksiyon almak lazım. E, buradaki durumda da özellikle bahsettiğimiz destek direnç noktaları, ortalama destek direnç noktalarını takip edebiliriz. E, bu süreçte de Pegasus'un önemli bir e, teknik durumda olduğunu tekrardan hatırlatalım. Dedikten sonra da daha farklı diyebileceğimiz bir durum yok. Ee, özellikle F-Ray içerisindeki özelliklerimizi, hisse bulma özelliklerimizi kullanarak da e, çalışmalarımızı ettireceğiz arkadaşlar. O anlamda da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dedikten sonra bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.